Arkadaşlar ben mavi ile gri ilave etmiştim. Şimdi yeşili katıyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere. Şöyle sık sık. Evet, bu kadar yeter arkadaşlar.
Bill Gates'in yüz yirmi yedi milyar doları var arkadaşlar.
Hmm, kapatalım. Sonra moru katıyoruz.
Ama böyle güzel bir radyo programı dinleyemiyor.
Mor çıkmadığı için şurasını açmak zorundayım.
Türkçe bilmediği için. Ha, Bay J, ben Kral Pop Radyo'da ekibimle birlikte destan yazıyoruz.
Şöyle.
Evet.
Yeter bu kadar. Ay, şunu unutmuşuz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu slime yaptıktan sonra karıştıracağız. Bakalım ne olacak. Şimdi de e, sarıyı katıyoruz. Yeterli arkadaşlar. Şimdi sıra kırmızıda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunları kattıktan sonra pudra şekeri katacağız. Şöyle kırmızımızı da sıkıp bir güzel sıkılsa artık sana yeterli bu kadar. Evet. Evet, bunu en son katacağız arkadaşlar. Şimdi de pudra şekerini katacağız. Dökeyim. Ama slime'lardan yani çok oldu. Tamam. Şimdi karıştıracağız. Nasıl oldu? Oo, çok güzel oldu. Küçük oldu ama olsun. Evet, böyle pudra ekleyelim azıcık daha. Ekliyoruz. Hepsini ekliyorum. Yani bu kaşığın hepsini ekliyorum. Başka eklemiyoruz arkadaşlar. Bu kadar yeter çünkü çok beyazlatıyor. Şöyle karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Küçük oldu.
Evet arkadaşlar, karıştırmaya geçiyoruz. Slime oldu. İşte şimdi bunu katıyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle. Evet. Yeter bu kadar. Karıştıralım, ne olacak? Evet arkadaşlar, şöyle böyle oldu. Evet, azıcık mavi katmaya karar verdim arkadaşlar. Şöyle benek menek yeterli. Çok simli oldu. Bunlar simli olduğu için çok simli oldu. Böyle bir karışım ortaya çıktı. Gri mi? Simler renklendiriyor. Azıcık damla sıkalım. Tam. Evet arkadaşlar, slime'ımız oldu. Bitti. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Şöyle. Aslında bu slime değil ama biz ona slime diyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize selam, hoşçakalın.